Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şimdi Emsile kitabından önceki notlarımızdan son bölümünü işleyeceğiz. Mesela feale bu fi'li madidir ve mücerret yalın halidir. İşte burada fealede burada bu fa harfine faul fiil diyoruz. Yani fiilin fası. Bu ayn harfine de ortadaki harfe de aynul fiil diyoruz. Yani fiilin aynı. Bu lam harfine de ise lamul fiil diyoruz. Yani fiilin lamı. Bu şekilde isimlendiriyoruz. Bunu öğrendikten sonra mesela uygulama olarak gösterirsek mesela nasara. Bu nasara örneğinde bunu uygulama geçirirsek bu nun harfi faul fiildir. Yani nasara fiili madidir. Bir fiildir. Ve bu fiilin faul fiili bu nun harfidir. O aynül fiiline karşılık gelen de bu sat harfidir, aynül fiil. Bu ra harfi de lamül fiile karşılık gelen harftir. <clears throat> İşte bu fiil, fiil madi mesela Arapçada farklı geliyor, fiil mudarata farklı geliyor. O farklılıkları öğrendikten sonra inşallah artık emsile kitabına geçiş yapalım. Şimdi mesela bu feale, bu fiil madidir. Mudari harflerini önceki dersimizde öğrenmiştik. Eteyne harfleriydi. Hemze, T, Y bir de nun harfleri. Bu mesela yef'ulu, bu da fiil mudari'tir. Başına çünkü ya harfi var. İşte madisi, bu fiil madisi. Mesela örneğin bu aynül fiile bakıyoruz. Aynül fiil fetha olursa mudari'i kaç şekilde gelir? Onu öğreneceğiz. Ondan sonra madisi aynül fiil kesre olursa mudara kaçta gelir? Madisinde aynül fiil ötre olursa mudari'i kaç şekilde gelir? Bunları öğrenmiş olacağız. Zaten fiil madide bu faul fiil bir de bu lamul fiil, bunlar hep harekesi aynıdır. Onlar değişmiyor. O yüzden biz değişen harekeye biz bu aynül fiile bakıyoruz. Aynı fiil fetha olursa mudarete aynı fiil nasıl gelir? Madide aynı fiil ötre olursa mudarete aynı fiil nasıl gelir? Ve madide aynı fiil kesre olursa mudarete nasıl gelir? Bundan bahsedelim. Mesela feale fiilimizde eğer ki aynül fiilimiz fetha olursa mudari'i üç şekilde geliyor. Yef'ulu, yani aynı fiil ötre de geliyor. Yef'ilu aynı fiil kesre de geliyor. Yef'alu aynı fiil fetha olarak da geliyor.
Bu yezden mudara harfidir. Bu faul fiil, bu aynı fiildir. Bu lam da lamul fiil. Şimdi feale yef'ulu şeklinde gelen bir fiile örnek verelim. Bakın nasara yansuru. Bu nasarada aynı fiilimiz bu sat harfidir ve gördüğünüz gibi sat harfi madide üstündür. Mudarata da aynı fiilimiz ötre olarak gelmiştir. Feale yef'ulu örnek nasara yansuru, nasara yansurudur. Dedik ki madimiz feale olursa mudari'i yef'ilu şeklinde de gelebilir. Buna örnek verelim. Yani madisi feale, mudari yef'ilu olan örnek ise darabe yadribudur. Darabe, bak burada faul fiil dattır. Aynı fiil ra harfidir. Lam fiil de bu ba harfidir. Burada aynı fiilimiz fetha olarak gelmiş. Ra harfi fetha olarak gelmiş. Mudara'da da aynı fiil ra harfimiz kesre olarak gelmiştir. Feale yef'ilüye karşılık darabe yadribu. Madimiz feale olunca mudaramızda yef'alu da gelebiliyor. Bu da ihtimaldi. Bu da kullanılanlardan bir tanesidir. Buna örnek ise feale yef'alu örnek fetaha yeftahu. Bakın fe faul fiil. Bu T harfi de aynül fiildir. Bu H harfi de lamul fiildir. Burada aynı madide aynı fiilimiz fethadır. Mudari'te de ise aynı fiilimiz yine fetha olarak gelmiş. Hem madide hem de mudarite fetha örnek fetaha yeftahudur. Bunu öğrendik. Şimdi sıra geldi. Eğer ki fiili madide aynı fiil bu kesre olursa mudara kaç şekilde gelebiliyor? Madide eğer ki aynı fiil kesre olarak gelirse faile, o zaman mudari'i iki şekilde geliyor. Yef'alu da geliyor, yef'ilu da geliyor. Feale in feile yef'alu. Buna örnek alime ya'lemu. Alime bak burada aynı fiil kesredir. Mudarata aynı fiil bu lam harfi fethadır. Madide aynı fiil kesre, mudarata fetha. Alime ya'lemu. Madi faile olunca mudara yef'ilu da geldiğini belirttik. Buna örnek ise hasibe yahsibudur. Hasibe'de bu ha faul fiildir, bu sin aynül fiildir, bu ba harfi de lamul fiildir. Burada aynı fiilimiz kesre olarak geldi. Lamul fiilimiz ise bu da kesre olarak geldi. O da bitti. Şimdi ise madide aynül fiil ötre olunca mudarada nasıl geliyor? Ondan bahsedelim. Madide aynı fiil ötre olduğu zaman mudarata da ötre olarak tek kullanılıyor Arap kelamında. Faule yef'ulu, buna örnek ise hasune yahsunudur. Bu ha mesela aynül fiil sin, bu ha faul fiil sin aynül fiil, bunun da lamul fiildir. İşte madide aynı fiilimiz öteli, mudarata da öteli geldi.
Demek ki buradan şunu anladık. Yani bu emsile kitabında sadece mesela Nasra'yı anlatacak, bütün fiiller Nasra gibi çekimi yoktur. Çünkü bazı fiiller mesela faale geldiği zaman mudari'i farklı gelebiliyor. Yef'ulu da gelebiliyor, yef'ilu da gelebiliyor, yef'alu da gelebiliyor. Faile geldiği zaman mudari yef'alu da gelebiliyor, yef'ilu da gelebiliyor. Ama faule gelince mudari yef'ulu şeklinde geliyor. Peki mesela diyelim ki bir fiil gördüğümüzde acaba madisi faale midir, yoksa faile midir, yoksa faule midir? Mudari'i de acaba yef'ulu mudur, yef'ilu mudur, yef'alu mudur? Nasıldır? Bunu nasıl öğreneceğiz? Bunu ancak lügattan bakarak öğreneceğiz. Lügatı önümüze açacağız. Oradan o fiili bulacağız. Bakacağız bu fiil madisinde aynı fiil harekesi nasıldır? Mudari'inde aynı fiil harekesi nasıldır? Bunu ancak lügattan öğrenebiliriz. Evet, bunları anlattıktan sonra artık emsile kitabımıza geçiş yapalım. El emsiletu. Emsile misal, cem'u misalin. Misal kelimesinin çoğuludur. Cem' bunu anlatmıştık ne anlama geldiğini. Çoğul demekti. Hani müfret vardı, tesniye vardı, bir de cem' vardı. Müfret Türkçe'deki karşılığı tekil olduğunu belirtmiştik. Tesniye de ikil olduğunu belirtmiştik. Cem'de çoğuldur. İşte misal çoğulu emsiletün geliyor. Yani örnekler. Şimdi bu emsile kitabımız kim tarafından yapıldığı belli değildir. Yani hangi alim tarafından bu yapılmış belli değil bu emsile kitabı. Hazreti Ali'ye dayandıranlar, yani bu doğru bir dayandırma değildir. Hazreti Ali bu emsile kitabını yazmamıştır. Bu emsile kitabı Osmanlı dönemindeki alimler tarafından yapılmış bir kitaptır. Bu hali. El emsiletu. Emsile iki çeşitli örnekler bu kitapta iki şekilde öğreneceğiz örnekleri. Emsile-i muhtelife bir de emsile-i muttaride diye emsile örnekleri iki şekilde ele alacağız. Muhtelife yani birbirinden farklı örnekler anlamına geliyor. Emsile-i muttaride ise aynı tarz, yani aynı tarzdan olan örnekler anlamına geliyor. Şöyle gösterelim mesela. Nasara, yansuru, nasran, nasirun ve zâki mansurun, lem yansur, lemme yansur, ma yansuru, o la yansuru, len yansura, li yansur, la yansur, unsur, la tansur. Ondan sonra Şöyle gösterelim. Mensarun, minsarun, nasraten, nisraten, nusayrun, nasriyun, nasarun, ensaru, mansaru ve ensir bi. Ve ensir bi. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. 10, 10, şöyle göstereyim. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Yani 24 tane emsile-i muhtelife var. 24 tane emsile-i muhtelifemiz var. Muttarideler ise onları da işleyeceğiz inşallah. Her biri böyle mesela Nasara'yı hem binayı malumunu ayrı çekecek hem de binayı meçhulünü ayrı çekimini yapacak bizlere. Evet. Şimdi artık başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Nasara kelime anlamı olaraktan yardım etti anlamına geliyor. Yardım etti. Evet, görüyorsunuz. Yardım etti anlamına geliyor. Bu Nasara yardım etti dediğimiz zaman bir kişi olduğu anlaşılıyor. Bir de yardım etti binayı malumdur. Bu nereden anlıyoruz? Çünkü binayı meçhul olsa, yani fail kim olduğu belli olmazsa yardım olundu denilecekti. Yardım etti, o ti ekinden anlıyoruz ki bu fiili madidir ve binayı malumdur aynı zamanda. Çünkü yardım olundu o binayı meçhuldür. Yani bu fiilin kim tarafından yapıldığı belli olmayan. Ama yardım etti dediğin zaman kim tarafından yapıldığı bellidir. Ya Ahmet'tir ya Mehmet'tir ya Veli'dir vesaire. Ve bu yardım etti bir kişi kullanılıyor. Yardım ettiler demiyoruz burada. Çoğul eki yok. Bu müfrettir o zaman. Bir de nasara. Burada mesela şöyle bir sakin ta olsaydı, bir geniş ta böyle sakin olsaydı, nasarat olsaydı o zaman müennes olurdu. Fakat bu ta olmadığı için bu nasara müzekkerdir ve gaiptir. Çünkü yardım etti diyorsun. Muhatabın olsaydı diyecektin ki yardım ettin. İşte sadece yardım etti anlamından bütün bunlar hepsini çıkarabiliyoruz. Nasara fi'lun madin, yani fi'lun bir fiildir, bir iştir. Madin geçmiş zamanda gerçekleşen bir fiildir, bir iştir. Binaun ma'lumun, binaun yapılışı ma'lumun biliniyor. Yani bilinen bir kişi tarafından yapılmış. Şimdi hazır binaun ma'lumun ona değinmişken fiil-i madide binay malum nasıl yapılır, binay meçhul nasıl onu göstereyim sizlere. Şöyle mesela bakın.
Nesara. Bu binay malumdur. Binay meçhul yapmak için ilk harfi ötreli yapacaksın. Sondan bir öncekisini kesre yapacaksın. Sadece değişiklik buradadır. İlk harf ötre, sondan bir önceki kesre. Bu son harf olduğu gibi kalıyor. Nusira oluyor. Mesela diyelim ki örnek başka bir örnek verelim. Darabe mesela. Darabe bunun bina meçhul nedir? Önce ne yapıyoruz? Sondan yani ilk başta dama yapıyoruz. Sondan bir önceki kesre yapıyoruz. Duribe. Mesela diyelim ki örneğin fetha yapalım. Fetaha. Bina meçhul ne olur? Futiha olur. Evet, futiha olur. Mesela diyelim ki hasibe yapalım. Hasibe. Bina meçhul ne olur? Husibe olur. Yani ilk harfi öteliyoruz. Sondan bir öncekisini kesre yapıyoruz. Fi'l-i madide binay malum bu şekildedir. İlk harf yani faul fiil dammelenir, ötre yapılır. Ondan sonra sondan bir öncekisi de kesre yapılır. Fi'l-i madide binay malum meçhul bu şekilde yapılıyor. Bu nasara fi'lun madin binaun ma'lumun, binay malumdur. Çünkü binay meçhul olsaydı nusira şeklinde olacaktı. O müfredun müzekkerun gaibun. Bu nasara müfrettir. Yani çünkü tesniye alameti olan elif kendisinde yok. Cem alameti olan vav kendisinde yoktur. Müfredun, o müzekkerun ve müzekkerdir. Yani erkekler için kullanılır. Çünkü müennes olsaydı şöyle geniş bir ta olacaktı. Sakin bir ta olacaktı. O gaibun ve gaiptir. Muhataplarda nasar t denilir. Böyle nasar t ve nasar t o şeyde kullanılır. Bu gayiptir. Manası. Şimdi burada kullandığımız bu Arapça kelimelerin bu sefer Osmanlıca manasını bize söyleyecek. Manası yardım etti bir gayip er geçmiş zamanda. Yardım etti bu fi'lün madin bunun anlamıdır. Bir müfredin anlamıdır. Gayib de aynı anlamı kullanmış. Er müzekkerin anlamıdır. Geçmiş zamanda geçmiş zamanda madiden çıkardı bu manayı. Şimdi Nasara bitti. Sıra geldi Yansuru'ya. Yansuru başında hemen bakıyoruz ki mudari harfi ya var. Hemen gözümüze çarpıyor. Bunun fiil mudari olduğunu anlıyoruz. Bu yansuru direkt kelime anlamını belirtirsek yardım eder. Evet, yardım eder.
Bu yansuru fi'lun mudari'un. Fi'l mudari'tir. Yani geniş zaman içerisinde, geniş zaman dediğimiz yani ya şimdiki zaman ya da gelecek zaman içerisinde yapılan fiildir, iştir. Çünkü yardım eder. Ya şimdiki zamanda ya da gelecek zamanda. O binaun ma'lumun, yani yapılışı malumdur, bellidir. Belli bir kişi tarafından yapılmış. Yardım eder dediğin zaman o yardım yapan kişi bellidir kim olduğu. Fakat binay meçhul olsaydı yardım olunur diye anlam yapılacaktı. Anlamı verilecekti. Yardım olunur diye. Burada binaun ma'lumundur. Binası bilinen kişi tarafından yapılmış. Şimdi binan malumun demişken fi'l-i mudara'ın binay malumu nasıldır? Binay meçhul nasıldır? Onu da anlatalım. Şimdi fi'l-i madinin binay malum ve binay meçhulünü anlattık. Binay mudarate bu nasıl yapılıyor? Mesela bakın yen suru. Bu fi'l-i mudarat'tır yen suru. Binay meçhulünü yapmak için ilk harfi öteliyoruz. Sondan bir öncekisini fethalıyoruz. Madiden fark işte budur. Madide ilk harf öteliyorduk. Sondan bir önceki kesre yapıyorduk. Mudarete ise öyle değil. Mudarete ilk harf öte doğru, sondan bir öncekisi fetha, yani kesre yapmıyoruz. O zaman yansurunun binay meçhulü yun saru olmuş oluyor. Mesela diyelim ki yadribu. Yadribu. Bunun binay meçhulü ne olur? İlk harf öte yapıyoruz. Yudrabu olur. Evet. Yudrabu. Mesela diyelim ki yeftahu örnek verelim. Yeftahu bina meçhulü yuftahu olur. Evet, yuftahu. Mesela yahsibu mesela örnek verelim. Yahsibu. Yahsibu. Bina meçhulü nasıl olur? Yuhsebu. Yuhsebu. Yani ilk harf öteliyoruz. Sondan bir önceki harfi de fetha yapıyoruz. İşte bu binaun ma'lumundur. Bina ma'lumundur çünkü bak ilk harf fetha, son dammedir. Eğer bina meçhul olsaydı yun saru olacaktı. O müfredun müfrettir. Bir kişi kullanılır. Müzekkerun erkektir. Müennes olsaydı tensuru diyecekti. Gaibun ve gaibtir. Muhatap olsaydı yine tensuru diyecekti. O manası bak. Fi'lun mudari'un binaun ma'lumun müfredun müzekkerun gaibun, bu Arapçanın şu an anlamını bize söylüyor. Manası Osmanlıca manasını söylüyor. Şudur manası. Yardım eder. Yardım eder. Bu yine fiil mudari bina malumdan bu anlam çıkıyor. Bir müfredin manasıdır. Gaib'in gayb olarak tekrar etmiş. Er müzekker demektir. O şimdiki halde ya gelecek zamanda bak. Geniş zaman olduğu için adı üzerinde geniş zamandır. Yani iki zamanı kapsıyor. Hem şimdiki zamanı hem de gelecek zamanı kapsıyor. O yüzden diyor şimdiki halde ya gelecek zamanda veyahut gelecek zamanda yardım eder. Evet.
Geldik Nasran. Nasran aslında burada kalsın. Nasran'da kalsın. Ve biz bu emsile kitabını şu şekilde işleyeceğiz. Dört aşamadan. 1. Üst çekim. 2. Direkt kelime anlam. 3. Siga belirtimi. 4. Alt okuyuş. Yani emsileyi dört aşamadan geçeceğiz. Birinci aşama üst çekim. Yani nasara, yansuru, nasran, fehuve nasirun ve zâke mansurun. Bu şekilde üst çekim olarak yapacağız. Nasara, yansuru, nasran, nasirun, mansur. Üst çekim. Sonra direkt kelime anlam belirtimi. Direkt kelimenin anlam belirtiyoruz. Nasara yardım etti. Yansuru yardım eder. Nasran yardım etmek. Nasirun yardım edici. Mansurun yardım olunan. Böyle direkt kelime anlam belirtimi. Sonra siga belirtimi. Hangi siga olduğunu belirtmek. Nasara fi'li madidir. Yansuru fi'li mudara. Nasran mazdarı gayrimi. Fehuve nasirun ismi fail ve zaki mansurun ismi mef'ul. Bu şekilde siga belirtimi. Sonra da alt okuyuş. Nasara fi'lun madin binaun ma'lumun müfredun müzekkerun gaibun manası yardım etti bir gayb er geçmiş zamanda. Yansuru fi'lun mudari'un binaun ma'lumun müfredun müzekkerun gaibun manası yardım eder bir gayber şimdiki halde gelecek zamanda. Nasran mazdarun gayru mimiyyin müfredun manası yardım etmek. Bu şekilde alt okuyuşu yapma şeklinde dört aşamadan geçeceğiz bu emsile kitabını inşallah. Daha verimli olacak. Üst çekim niye yaptıracağız? Çünkü üst çekim yaptığı zaman mesela önüne giren her fiili direkt rahatla çekebilmeyi öğrensin. O direkt kelime anlamını belirtme ise tercüme kabiliyeti gelişmesi için iyidir. Mesela bir kelime gördüğü zaman direkt ifade ettiği anlam nedir? Onu bilmesi tercüme kabiliyetinin gelişmesi demektir. O siga belirtimi ise o kelimenin kökünü, aslını nedir, lügatta nasıl bulabilirim? Bu konuda ona destek olur. O alt okuyuş ise o kelimenin hakkında bütün bilgileri elde etmiş olur. Evet, üst çekim, direkt kelime anlamı, siga belirtimi, alt okuyuş. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.